Bak biri geminin kıyısında. Dur diğeri de görüşe çıksın, bekle. Gelirler şimdi. Bak açıldı, gördün mü sağdan?
Çıplak.
Bir, iki, as.
Dur dur iki.
Oğlum dur.
Ne sattı?
Öldü. Git.
Gel.
Çalış. Çalıştı sen. Salak suda olacağım. Mal herif.
Gel gel.
Çatısına in direkt. Burada seti çıkmış.
Orada.
Öldüm lan.
Direkt mi öldün?
İyi ya.
Küçümseme demiştim.
Amına koyayım ya. Nasıl seviniyordur şimdi var ya vurdum diye. Bitirme hiçbir şey mi geliyor.
Gel gel böyle. Mini ile gel, seni al, koruyacağım.
Neyle geleceğim ya? Amına koyayım ya. Vuracaktık onları ya. Şey vurmayacaktık ya. Geldim geldim. Aşağı inmem aynı sürer Nazım, geliyorum. Mini geliyor ya. Sana mini geliyor. Ağaçtan içine mini indi. Geldim. Benim mini.
Tamam gel. Alça gel. Buraya gel gel gel. Arkadaki misin?
Yo arkadaki.
Öldü abi. Al içine attım. Al içine attım gel.
Şırınga ve sağlık çantası verir misin?
Ona da vurdum bayağı.
At hele şu C dördü. Geliyor. Bekle ben de.
Ağır setin orada. Salonu ya.
Ağır setim cesedimde mi? Tamam.
Baksana onların lootlarına.
Başlangıç kiti çekmiş. Aldım üstünü.
Üst, bir şey kaçırmamış değil mi içeride?
Yok. Yok. Çektim çektim.
Mantıklı bir yere koymuş. Loot'u al.
Orayı sen çek, üstü dolu.
beş K para çıktı.
Güzel. Hadi gidelim gel. Hiçbir şey olmamış gibi.
Gemiye bir şey atmış olabilirler mi?
Ya ya. Hiçbir şey atmadılar gemiye. Gel gidelim. <coughs>
Fiyatları buldum.
Nerede buldun? Büyük bir base görmüştüm ben.
C on beş.
Lan şu loot yapmış olabilir bu lootlar, insene.
C on beş Nacim. Ben görmedim onu. Nerede o?
Burada buralarda bir yerde. Düzgün süreydim bir. Vuracaktım adamı ama ne koydun ya. Dedim ben de.
Sıçan gibi yatmış.
Yani senin meziyetiniz.
Lootları attı mı acaba?
Sik. Ya burada.
Al al, burada bir şey var. Kunduz gibi kavat. Ha, bura olabilir mesela. Taret var mı sence?
Yok. Ama içeride olabilir.
Oo.
Güç şeyi niye çekmiştir sence?
İçeride vardır ya. Yarım duvar. Nacim depe, depeyi, depeyi siktir et.
Güzel bir base de raidlediler mi acaba ya?
Depeden girmeyelim. Neymiş bura?
Raidlemişler midir sence?
Yok yok oğlum, redline var. Ee, tamam. Şu içeri atlayacağız.
T P atamazsın ha.
Şu şeyin orada.
Üstüne malzeme var mı ki senin? Lan bunun vızıntısı ya.
Gel şimdi yok. Gel gel gel. Ora güzel Nacim. Ertuğrul bu taraftan girmeyi planlıyor. Şunun arkasında.
O taraftan gir o zaman da. Sen bilirsin.
Genel olursa buraya atlar. Arkadan alan yok. Bu yana atlar. Diğer tarafa atlar muhtemelen. Ne alaka burada böyle? İkinci kat üstte mi? E, O T C de burada. Nasıl base lan bu? Şunu bir kırmama yardım etsene.
Bak T C'ye.
İyi mi? Güzel.
Şurayı bir kapatalım.
Sen orayı bir kapat, ben yatağa.
İltilemeye girelim diyeceğim de ilti yok ki.
İlti en hızlısı. İlti yok amına. Tam cesedi de mi yok?
Kömürler var. Bu ev patlamamış. Bu ev böyle Ertuğrul.
Aa, adam online.
Adam, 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 adam. Gel gel yanıma gel.
T C atsan anacım, home çekemezsin adam. Hı. Lan ne oluyor? Öldü. Loot getirmiş kardeş. kırk K sülfür getirmiş.
Harbi mi?
Oy vallahi billahi. Al her şey.
Home yazmayı bilmiyor mu bu arkadaş?
Asıl loot şimdi çıktı. <laughs> Oyun iki C dört beş roket. <laughs> Şurada.
Bakayım. Tamam, ne güzel.
Oo, komp mu? Oy ben bir çanta çekeyim. Lan güzel oldu lan bu. Of.
Başta başta bir şeydin.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Oğlum bunu atıyorum, bu da kırılmıyor lan, manyak gibi bir silahmış. Kompu burada kardeşimin.
Çekiyorum ben.
Bana mermi lazım da saçma salak hasar vurmadığından
Al. Al attım.
bir tane ne fayda edeceksin? A W P abi.
Gel, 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 gel.
Bakayım. Oy oy. Çok iyi. Hatta şöyle yapalım ya. Gelirse yanar.
Aldın mı orayı? Aa, şunu alsak. Şuradan A K al, roket atar al.
Şimdi gülüm dinler misin?
Dinlerim. Bir tane de çıtır şundan alayım. Sesini seviyorum bunun. Söyle canımın iç.
Şunun içine bir olan loot'u koy.
Koyayım hemen.
Herkes alacağını alsın.
İstersen çantamı atayım bak. Çantam full loot benim.
Yo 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 yo. Buradan bak, sen alacağını al. Kalanı ver. Yani düz, düzenli.
Boşaltayım mı çekeyim mi direkt?
Hayır. Boşaltırken düzenli olsun. Ayarla onu oradan. Anladın mı? Derdim o benim.
Tamam, full fullüm ben şu an.
Çekebilirim, bunu da çekebilirim. Direkt üstüne steklenir.
Çek çek. Tabii steklenen steklensin derdim o.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Bunları da alıyorum ben.
Burada alacak bir şey kalmadı ya. Kalabalık etmenin anlamı yok. Tamamdır. Aldın mı sen her şeyi? Okey.
Her şeyi aldım ya. Fırınlar ne lan?
Kar.
Kar kar.
Kar değil mi?
Kar kar hem de. Karın karı. Güzel kar hem de kardeş. Hiç ağzını açma. Bunlar süper. Şu üstünde getirdiği loot da çok iyi oldu. Çalışma masasını şuraya niye kurarsın arkadaş? on x buraya. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Adama tüm kötülüğü yapıyorsun ha şu an.
Kaç bakayım oradan.
Tamam, tamam lan tamam, hadi git gel.